Selam, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün <laughs> evde yer bulamadım. Geldim giyinme odasından size açılış yapıyorum. Hakan'ın uzaktan eğitim dersleri var. Ben de Nilhan'la <laughs> bir odaya hapsoldum. Yani evde hapisteyim. Öyle olunca da artık <laughs> dedim ki o ders arasında şu an dur dedim, ben vlogumu başlatayım, sonra yapacağımı yaparım. Arkadaşlar ev çok dağınık. Bugün ev toplayacağım. Ay, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Mutfak dağınık, oturma odası dağınık. Salonda Hakan var. O yüzden o dağınık. Hadi Hakan dağınıklarını topluyor. Nilhan'ın üstü gene kahvaltı sonrası batık. Nilhan Hanım bugün aşı oldu. Benim kızım. Canım. <laughs> Üstün pisliği hiç bitmiyor hiç. Ondan sonra aşı olduktan sonra hiç ağlamadı. Maşallah diyeyim yani. İnşallah ateşi de olmaz. Şuralara vurayım. Bu arada boyu falan da çok iyi çıktı kilosuyla. Onlara sevindim, mutlu oldum. Şimdi işlere nereden başlayacağım bilmiyorum. Hakan herhalde bir saat sonra gidecek. Ondan sonra o gittikten sonra artık her yeri toplayacağım. Baştan aşağı toplamam lazım. Efendim güzelim. <laughs> Rahat yok diyorum ya. Hadi o zaman tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, yerleri sildim diyorum, süpürdüm. Şu Nilhan'ın odasına gidecek. Çoraplarını yıkadım. Şurayı da Nilhan bozmuş. 5 dakika göremiyorum arkama. Buranın tozunu aldırdım. Nilhan Hanım çorapları çıkarmış. Şimdi onunla ilgilenmem lazım. Altını değiştirmem <laughs> lazım. Üstünü falan değiştireyim. Rezil gibi. Onu yaptıktan sonra Nilhan'ın odasına geçeceğim. Hakan ders yaptığı için daha ileri gidemiyorum. Hala saç gördüm bu arada. Süpürge de elimde. Bu arada çoraplarımla <laughs> şeyler çok uyumlu. Nilhan, cicişlerin çok yakıştı anneciğim. Evet, Nilhan'a şu an. Aa, öyle yapma ama. Öyle hiç hoş değil. Her şeyi bir ağzına sokma şeyim var. Böyle ebebekten aldığım şeyleri giydirdim. <laughs> De kısa mı ne? Aslında kısa değil, tamdı. Gerçi şurada katlanmış herhalde, o yüzden. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bu oda bu halde. Şöyle göstereyim.
Oh, bu yastıkları günde 5 kere kaldırıyorum. 5 kere aynısı. Şimdi Hakan'ın dersi hala bitmedi. Onu bekliyorum. Bitsin artık yastıkları da kaldırabilirim. O kadar sinirleniyorum. Arkadaşlar camın önüne oturdum. Daha doğrusu balkon kapısının. Kapıyı da açtım şimdi. Nilhan oynuyor kapıyla. Çok sıcak oldu bir anda ev. Bir de çok gitmiş bu kanepe, tülün üstüne çıkmış neredeyse. Dediğim gibi Hakan'ın dersi bitmedi. Hala odada hapsolduk resmen. Bekliyoruz. Fenalık geldi bana. Bir de Nilhan'la aynı odada sürekli tıkılı kalmak. Nilhan çünkü arada bir gezip gelir. Bana da fenalık geldi. Daha mutfak masası duruyor. Şimdi burayı toplasam gene Nilhan aynısını yapacak dışarı çıkmadığı için. Ne yapacağımı bilemedim. Anneciğim kapıyla oynama kuzum. Öyle havalandırayım dedim evi. Bir havalansın. Hele burası hiç havalanmıyor. Çünkü direkt dışarı açılan cam yok. Balkona açılıyor burası. Balkon camı kapalı olduğu zaman da bayağı şey yapıyor. Yani çok fazla hava girmiyor. Şimdi Hakan balkonun camını açmış. Oradan hava geliyor temiz temiz. Şöyle biraz havalansın, kaç gündür şey olmuyor. Bu arada niye öyle tutuyorsam. Şu perdenin haline bakın ya. İçine girmiş resmen koltuk. Onu bir ayarlamam lazım. Neyse o zaman gene görüşürüz. İşler bitmez. Bu arada ışığı niye yakıyoruz? Perdeleri daha yeni aman yaktım diyorum. <laughs> Perdeleri yeni yaktım. Perdeleri yeni açtım. Şimdi Nilhan açmıştır o ışığı da. Kapatırsam gene gider açar. Böyle bizim şeyimiz. Işık takıntısı var. Kapatıp açıyor sürekli. Tık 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 tık. Haydi. Arkadaşlar Nilhan'ı uyuttum. Şimdi geldim. Postun haline bakın. Erik kabuğu lekesi. Şimdi ben bunu makineye atacağım. İnşallah çıkar bunlar. Alındığından beri üçüncüye yıkanıyor. Bunu götüreyim. Her yer oyuncak. Şöyle 15 dakikalık programa atayım ben bunu. Burada da çamaşırlarım var. Onları da atacağım biraz sonra. Nilhan uyuduğu için süpürge yapamayacağım maalesef. Hemen 15 dakika çevrilsin. Şey değişsin. Kokusu ve pisliği gitsin. Bu arada arkadaşlar burayı da bu şekilde düzenledim. Buraya çok amaçlı temizleyicilerimi koydum. İşte burada leke çıkarıcım. Bir tane de şurada var küçük leke çıkarıcısı. Farmasinin. Şurayı yumuşatıcı yaptım. Şurayı daha az kullandım. Gene şunlar leke çıkarıcı. Halı yıkama şeyi. Ondan sonra şurada hiç kullanamayacağım. Çünkü bu evde derz yok. Derz temizleyicilerim var. Bir de burada böyle çamaşır suyum var. Burayı bu şekilde düzenledim. Şimdi makineyi çalıştırdım. Post yıkansın. Ben de orada oranın dağınıklarını toplayayım. Arkadaşlar ilk önce çiçeklerden başlamak istedim. Nilhan uyuyor diye de bağıramıyorum. Şunu kopartmışım. Şaşırdım mı? Hayır. Şimdi önce bunu bir şöyle eşeyim toprağa. Burası zaten battığı için burada yapacağım.
Şunu şöyle bir buraya daha mı derin yapsaydım? Şimdi bunu sulayayım hemen. Şuraya alayım da şey olmasın. Sonra dün şunu kopartmıştı. En sevdiğim de bu benim. Biraz daha şöyle eşeyim. İçine koyayım. İnşallah ölmez. Çok değişik bir kaktüs çeşidi bu da. Kenarları hep toprak olmuş. Tabii siz görmüyorsunuz eğmediğim için. Şöyle yapayım. Bunu da sulayayım. Bunu da aldım. Şunlar zaten daha şunu şey yapacaktım. Allah'ım hepsini mahvetmiş. Bakın şundan şöyle bir tane minicik çıkmıştı. Bunu da bari halledeyim de. Şöyle. Bu da hallolsun. Burada ışık akısı çok yok. Sinir oluyorum şu an. Işığı arttırabiliyor muyum acaba? Aa, arttırabiliyormuşum. Saksıyı yıkıyordum ışığı arttıracağım diye. Şimdi bunun şu minik şeyini de alacağım. Tekrar toprağa ekeceğim. Tabii onu kamera <laughs> arkasında yapacağım mecburen. Şimdi arkadaşlar çiçekleri belli bir düzene soktum. Bazılarını suladım, bazılarını sulamadım. Çünkü dibine su akıtmasın diye. Şimdi şu sehpasını temizleyeceğim. Buralar hep toprak olmuş. Şunlar da çıkmaz herhalde. Aa, çıktı. Şöyle yapayım. Bunları ben şimdi şöyle diyeyim. Şunun İlhan tokasıyla bağladım. Sarkmış. Bir parçasını koparttım. Elime yüzüme maske yaparım. Çok sağlıklı gibi görünmüyor ama dal. Gene de kullanırım. Ondan sonra şu çiçeğin kararmış taraflarını kaldıracağım falan. Yani bayağı işim var. Ama açtım ışığı bu sefer de. Bu oda karanlık diye ışığını açıyorum kameranın. Şimdi ben bunu dediğim gibi şu, ay niye düzgün tutmuyorsam şu köşeye <laughs> bulduracağım inşallah, şu köşeyi düşündüm, oraya koyacağım. Yani İlhan orada da ellerse artık alacağım çiçekleri çöpe atacağım, az kaldı.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çiçekleri böyle koydum da şu saksı şurada hiç olmadı. Olmadı, ona da bir yer bulurum. Yalnız çok yoruldum. Şimdi hemen toprakları temizleyeceğim. Bu odayı süpüreceğim. Kırlentleri kaldıracağım. Bu oda da bitecek. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Çiçekleri oraya almaya karar verdim. Kapının arkasına koymuştum ama tek sehpa almayacak. O köşeyi boş bıraktım. Şu araya küçük bir sehpam vardı. Onu koydum. Kitapla da böyle çevirdim. Halısını süpürdüm. Postu da yıkandı. Onu da şöyle göstereyim. Salona astım. Ay çok yoruldum. Bu arada Nilhan uyandı. Şimdi onunla ilgileneceğim. Burası da bu şekilde oldu arkadaşlar. Hala camı açık, havalanıyor. O da havalana dursun. Biraz sonra orayı da kapatırım. Arkadaşlar vestiyerin içini göstereyim. Oraya ayakkabı kutularını koydum. Orada bir de internetin modemi var. Burasını bu şekilde iki montum kalır. Hatta bir montum vardı. Bugün gene bir tanesini de giydim. O da burada. Nilhan bebek çantası ve bebek arabası. Nilhan bebek arabasının şeyi var. Ne parçası o? Unuttum. Parçası var. Buraya böyle Hakan da benim de botlarımı koydum. Şurada Hakan'la benim botlarım var. Üst sıra tamamen benim botlarım. Onları çıkarttım. Sonra şöyle döndüreyim.
Buraya çantalarımı aldım. Çantalarım yani şu köşede aslında gene aynı yere açılıyor. Bakın bebek çantası burada. Burada ev terliklerim falan var. Burada parfümlerim duruyor. Çok fazla parfüm de kalmadı. Şuraya gözlük kılıflarımı, cüzdanlarımı koydum. Burada da çantalarım var. Gene en üst katta ayakkabı kutuları var. Daha dediğim gibi oraya plastik kutu alamadım. En altta bomboş. Burada çantamı da asmamışım. Çantam da gene orada duruyor. Aylardır başka çanta kullanıyordum. Şimdi de bunu geçtim. Bu sırt çantası. Burada da arkadaşlar bir ayakkabılık var. Bu ayakkabılığın içinde de spor ayakkabılarımız var. Orayı size göstermeme gerek yok. Daha önce göstermişimdir mutlaka. Nilhan bir yandan dağıtıyor. Ben bir yandan topluyorum. Önce topladım odanın hali. Böyle. Çok fena, çok. Evet arkadaşlar, sonunda işim bitti. Sadece banyoda asılı olan çamaşırlarım kaldı. Çayımı biraz önce demledim. Yemeğimizi yedik. Sadece onun bulaşıkları lavabonun içinde. Çünkü bulaşık makinem yeni bitti. Hatta onun kapağını açayım ki soğusun. Yanmayalım. Şöyle şey yapayım. Evet. Oradan zaten havalanır. O yüzden onları doldurmadım. Sonunda. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda geldim, oturdum. İşleri bitirdim ama size yerin halini göstermeyeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Bugün tam işleri bitirdim. Mutfak kaldı. Mutfağın dedim yerini süpüreyim. Ondan sonra üstüne işte masanın üstündekileri toplarım dedim. Masanın üstünde de 2 tane tabak var. Nilhancığım lütfen anneciğim, hayır. Çiçeklerle oynamıyoruz. Neyse. <laughs> Süpürgenin maksimum seviyesi var. Ondan sonra onda mesela normalde şarj niye söylemiyorum ya? Şarj süresi işte 40 dakika. Ama o maksimuma getirince 20 dakikaya düşüyor. Daha önceden de kullanmışsanız zınk diye bitiyor. Neyse tam dedim biraz dinleneyim. Kalbim gümbür gümbür böyle atıyor, koşturuyorum. Ondan sonra tam dinlenmeye oturdum. Nilhan geldi, ağlıyor. Kolonya şişesini istiyor. Bir vermedim, iki vermedim, baktım abartıyor. Hadi dedim vereyim, ne olacak. Kolonya şişesi de böyle kalın camlı bir şey.
Gitti, geldiğiyle mutfağın taşına düştü. Çırp, her yer kolonya ve bu devirde bir de kolonya yok bunda. Ben onunla dışarıdan gelince telefonumu falan dezenfekte ediyordum. Neyse işte anlayacağınız kırıldı. O arada da süpürgenin şarjı bitti mi? Allah'ım. Çıldıracağım böyle. Nilhan'a gelme diye bağırıyorum, o ağlıyor. Sanıyor başka bir şey. Mutfağa girmesin diye uğraşıyorum. Bu sefer ben geçemiyorum. Her yerde tuzla buz yani. O kadar cam kırı. Yavrum git diyorum, gitmez. O gelmeye çalışıyor. Kapıyı kapatsam eli sıkışacak. Kapatmasam gelecek. <laughs> En sonunda camlara basa basa artık ev ayakkabılarımı çıkarttım. Şöyle patik gibi ayakkabılar var. Onları orada bıraktım. Çıktım. Kolonyanın kurumasını bekledim. Süpüremem de. Neyse tam süpürürken şarj bitti. Her yer gene cam. Bu sefer <laughs> kapıyı kapattım. Hakan geldi. Artık böyle sinirlerimin son noktasıymış. Ağlamaya başladım. Hiç yapmadığım şeyler böyle bu kadar. Çok sabırlıyım. Çok sabrediyorum. En sonunda sinirden ağladım yani. Dedim ki böyle olmaz. Bu kadar olmaz yani. Neyse daha şimdi işte artık girdik hep bir elden karı koca. Oraları toparladık. Yerini süpürmüştüm. Sonra şarjı dolmuş gittim. Aldırdım oranın cam kırıklarını. El birliğiyle sofrayı hazırladık. Yemeğimizi yedik. Dediğim gibi bulaşıklar bitti. Masanın üstündekileri de hemen lavabonun içine koydum. Durulayıp yerine kaldıracağım sadece. Bir de makineyi boşaltmam lazım. Büyük ihtimal o yarın sabaha kalır. Çayımı da demledim. Mis. Vallahi sabah sanki çay içmemişim gibi. İçecektim, unuttum yani. Bir de diyorum ya evde hapisteyiz falan filan diye. <laughs> Bir odadayız yani. Neyse anlayacağınız böyleydi bugün. Ama en sonunda işlerim bitti. Daha bir sepet çamaşırım var yıkanacak. Onu da yarın yaparım artık. Yarına da iş kalsın. Şimdi annem Nilhan'a hırka göndermişti. Onun bir düğmesi eksikmiş. Reyhan onu dikiver dedi. İpini falan yollamış. Sadece işte iğneyi ipliğe geçirip düğmeyi dikeceğim. Onlarla uğraşacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.